Evet arkadaşlar, bugün size böğürtlenle ilgili bir iki bir şey bildiğimiz anlatacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Canlandığını buradan anlayabiliyorsunuz. Bunlar gözü. Şimdi arkadaşlar bunun bu yılki gözü bu oluyor. Gördüğünüz gibi geçen seneki gözü buydu. Yani şu anlama geliyor. Bu patladıktan sonra seneye gözü buradan olacak arkadaşlar. Bütün meyvelerde zaten öyle olur. Bir önceki gözün bir önünde gelecek senenin gözü olur arkadaşlar. Oradan böyle patlaya patlaya gider. Seneye burada olacak. Patlayacak. Böyle gidecek. Ve bunun çoğaltılmasını anlatayım size arkadaşlar. Yani ben bunu bu şekilde de çoğalttım. Buradan kesip iki göz, üç göz odunsu tarafından toprağa ektim Kasım ayında. Ondan sonra çoğaltmışlığım var o şekilde. Şimdi bir de bu şekilde çoğaltılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendiliğinden ucu toprağa değdiği zaman oradan kökleniyor arkadaşlar. Biz bunu kesebiliriz. Kesmeden de görüyorsunuz bir kökü orada, ana kökü. Görüyorsunuz. Buradan kesmeseniz de olur bunu arkadaşlar. Biri biriyle oradan oraya yine şeyler. Yalnız bunu kesseniz kesmeseniz de buradan ileride bir fişkin, şuradan bir fişkin verecek. Böyle çıkacak. İsterseniz kesebiliyorsunuz, isterseniz kesmezseniz. Biz bunu arkadaşlar keseceğiz. Gördüğünüz gibi buradan kesiyoruz. Onu oradan alıp başka bir yere de şey edebiliriz. Arkadaşlar ayrıyeten bunu şöyle anlatayım ben size. Biz bunu daldan şey etmiştik. Bunu şu şekilde de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Burada göz var. Burada yine göz var. Bayağı bir göz oluyor bunun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yaprakların olduğu yer. Bunlar bütün göz. Bunları arkadaşlar şu gözün üzerinden şu gözün üzerinden bu şekilde topraklıyoruz gözün üzerine. Sonbaharda da yapabilirsiniz bunu. Bunu Şubat'ta da yapabilirsiniz. Daha gözler tam uyanmadan arkadaşlar. Toprakla örteceksiniz. Fazla toprak olmayacak. Bunu yağmurda kontrol edeceksiniz. Toprak üzerinden almış gitmiş mi? Toprağa yağmur. Bu şekilde üzerine örterseniz her göz bir kök yapar arkadaşlar. Ondan sonra buradan kesersiniz. Böyle bu şekilde.
Buradan köklenir ve size bir ağaç olur. Artı bunu bir de şu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kesiyorsunuz. Şu gözü böyle kesiyorsunuz. Toprağa sonbaharda veyahut da dediğim gibi Şubat'ta üzerine hafiften bir toprak atıyorsunuz. Bu yine buradan kök salar. Bu şekilde sadece şu gözü bile kullanabilirsiniz. Bu bile size bir böğürtlen ağacı olarak size döner arkadaşlar. Bu siyahlayınca yeniyor. Siyahlamadan pek lezzetli olmaz. İyice siyahlayınca. Evet arkadaşlar, böğürtlenimiz de bu şekilde.